Oo, uyuyakalmışım. Mustafa ve Leo ile birlikte. O kalkayım. Çok geç olmuş saat. Hemen içeriye gideyim ve Pepe ile birlikte oyun oynayayım. Pepe uyumuyor demek ki burada olmadığına göre. Bakalım hemen gideyim oyun oynayayım. Aa, Poyraz bugün okula gitmedi herhalde. Çantası burada. Bir bakayım çantasının içinde neler varmış. O Poyraz da evde olduğuna göre Poyraz'la da oyun oynayabilirim şimdi. Hemen bir çantasına bakalım. Neler varmış çantasında. Okula gitmemiş Poyraz. Bakayım bir. Kitapları var burada. Aa, Süpermen'i var. Aa, çok güzel bir top var burada. Hemen o topu almalıyım. Aa, aa, çıkamıyorum. Çantanın içinde kaldım. Çıkamıyorum. Eyvah, ne yapacağım ben ya? Yardım edin. Yardım edin. Çantanın içinde kaldım. Poyraz, Pepe, yardım edin. Leo, uyan. Uyan, çantanın içinde kaldım. Çıkamıyorum. Topu alacaktım. Poyraz, Poyraz yardım et. Poyraz, çok güzel oyun oynuyoruz değil mi? Ben çok eğleniyorum.
Evet.
Ben buradaki arabaları alıyorum, kamyonu yerleştiriyorum. Şimdi onları ben parka götüreceğim.
Ben de ejderhayla oynuyorum.
Aa, sen de ejderhayı mı devirmeye çalışıyorsun Poyraz?
Onu devirmeye çalışıyorum. Evet, o en zoru. Kimse bunu yapamaz, ben yapabilirim.
Süpersin Poyraz. Oo, uçtu gitti ya araban. Uçurdun arabayı Poyraz. Ben de arabalarımı yerleştirmeye devam edeyim.
Bu araba çok iyi şeyler yapıyor bu araba.
Evet Poyraz.
Bir göstereyim mi?
Ama koca ayıyla Leo hala uyanmadılar ya. Sabahtan beri uyuyorlar. Canım sıkıldı. Onlar da olsa birlikte daha güzel eğlenebilirdik. Öyle değil mi?
İstersen ikimiz ejderhayla oynayabiliriz.
Tamam. Önce gidip bir bakalım mı? Belki uyanmışlardır.
Bakalım. Ama sessizce gidelim, tamam mı?
Tamam, sessizce gidelim. Uyandılarsa hep beraber oynayalım. Uyanmamışlarsa onları uyandırmadan gerisin geri buraya geliriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim. Poyraz, çok sessiz ol, tamam mı? Uyandırmayalım. Hadi bakalım, uyuyorlar mı hala? Aa, Leo ile Mustafa uyuyorlar burada. Poyraz, koca ayı yok. Koca ayı uyanmış. Nerede peki, yanımıza gelmedi?
İmdat! İmdat! Poyraz! Pepe! Neredesiniz? Aa, Poyraz, bir yerden ses geliyor. Koca ayının sesi geliyor. İmdat diyor. Nerede olabilir ya? Bir bakalım, yatağın altına falan mı girdi acaba? Bakalım. Aa, yok. Top var sadece yatağın altında. Koca ayı, koca ayı sesin geliyor ama sen yoksun. Neredesin koca ayı? İmdat! İmdat! Pepe! Poyraz! Sıkıştım. Yardım edin bana. Nereye sıkıştın? Koca ayı neredesin? Poyraz'ın çantasına düştüm. Poyraz'ın çantasının içindeyim. Kurtarın beni. Aa, bakalım Poyraz çantana düşmüş koca ayı. Aa, koca ayı senin o çantanın içinde ne işin var? Çabuk çıkart onu Poyraz, kurtar. Çantanın içine düşmüş koca ayı. Allah Allah. Oh, çok şükür beni kurtardınız ya. Poyraz baktım okula gitmemiş. Onun çantasının içine saklandım ben. Düştüm, top vardı. Topu almak istedim. Düştüm. Ya koca ayı, kocaman çantanın içinde ne işin var? Düşersin tabii ki. Yardım isteseydin ya Poyraz'dan. Of ya. Neyse, bir yerine bir şey oldu mu? Hayır, olmadı. Sadece düştüm, orada kaldım. Çıkamadım içinden.
Kocayı benden yardım istediğin topu alırdım.
O, evet Poyraz, ama uyuyordum ben. Uyumuşum, uyandım. Bir baktım senin çantan orada duruyor. Dedim ki Poyraz okula gitmemiş bugün. Bir bakayım çantasında neler var dedim. Baktım top var, onu almak istedim. Düştüm ondan sonra içine. Orada kaldım.
Benden yardım istediğin alırdım.
Tamam, bir daha senden yardım isterim Poyraz. Özür dilerim. Çok sıkıştım orada, havasız kaldım. O, neyse ki sana bir şey olmamış koca ayı. Biz de içeride oynuyorduk. Çok uyudunuz diye Poyraz'la birlikte gelip bakalım istedik. Hadi gel. Tamam, bir şey olmadı. Kurtardık seni. Ay, çok gürültü yaptık. Leo ile Mustafa da uyanacaklar şimdi. Hadi içeri gidelim de biz oyunumuzu oynamaya devam edelim. Hadi gidelim.